Sana bizim şarkımız olduğunu söyleyemedim hiç. Ertelediğim için, unuttuğum için, içine doğmasını beklediğim için, söyleyemediğim pek çok şey gibi, hatta güldüğünde neredeyse görünmez olan gözlerine her baktığımda, içimden çağlayan milyonlarca seni seviyorumdan sadece birkaçı dökülebildi dudaklarımdan. Bazen birkaç cümle kurarak biriktirdiğim, bazen konuşmadığım günler oldu. Seni dinledim. Sadece dinledim. Dinledikçe dinlendim. Hiç susmamanı diledim. Belki biraz bencilce ama istedim ki bir çocuğu sevindirebilmenin yürekte bıraktığı huzur gibi lezzetli ve bir o kadar da tarif edilmez güzellikteki sesin, kalbi olmadan yaşayan insanların yıllarca çamurlu ayaklarıyla üstünden geçtiği bir çare ruhumu temizlesin. Bizim şarkımız olduğu söyleyemedim. Oysa yazılan her şarkı aşka hediye. Sana şarkımızı hiç söyleyemedim. Gittiğin yerde duyarsan üzülme diye.